Herkese merhaba. Biliyorsunuz e, ülkemiz bugünlerde iki tane vahim olayla sıkıntıya girmiş durumda. Bir tanesi Afgan mültecilerin ülkemize akın akın gelmesi, diğeri ise orman yangınları. Şimdi Afgan e, mülteciler konusunda devletimizin de bir açıklaması oldu. Diyor ki e, Afganlar ve Suriyeliler ülkemizden giderlerse ülke ekonomisi çöker. Yani resmen bir köle ticaretine izin vermiş oluyorlar. Nasıl çöker? Çünkü Afganistan'da bugün e, asgari ücret yirmi dolar. Onlar geliyorlar bizim ülkemizde yüz dolara çalışıyorlar ve saatlerce çalışıyorlar. Sanayicimiz de bunu gördüğü için daha az fiyata daha çok iş yaptırdığından dolayı e, bizleri işte ülke ekonomisi çöker diye ülkemizi yönetenler böyle korkutuyorlar. Bir köle ticaretine müsaade etmiş oluyorlar ve bizim ülkemizdeki işsizliğin de gençliği artmasına, gençlerimizin de beyin takımımızın da sürekli Avrupa'ya göç etmesine vesile olmuş oluyorlar. Şimdi öncelikle şu göçmen durumu ile mülteci durumunu ayırt etmek lazım. Bunlar yani Suriyeliler ve Afganlar göçmen değil. Bunlar bir sığınmacı. Göçmen kimdir? Göçmen zamanında bizim e, Bulgaristan'dan gelen soydaşlarımız, aynı dili, aynı kültürü paylaştığımız soydaşlarımız. E, Makedonya'dan gelen, savaş zamanında zulüm gören e, soydaşlarımız. Bunlar göçmendir. Ama bunlar Afganlar, Suriyeliler sığınmacı. Sığınmacı bunlar ya. Ülkelerinde savaş var. Savaştan korkuyorlar, kaçıyorlar. Zaten bu Suriyelilerin bu akıllı olanlarını Avrupa aldı. Bize de Allah'ın köyünden gelen cahiller kaldı. Cahil insanlar. Ve onlar şu anda bizim ülkemizde e, kalıyorlar. Şimdi buradaki asıl amaç bana göre devletin e, burada asıl amacı e, Z kuşağının oluşmuş, oluşturmuş olduğu negatif durumu nasıl pozitif duruma dönüştürebilir? Çünkü Z kuşağı yani beş altı milyon kişiden bahsediliyor. Bu beş altı milyon kişinin e, Z kuşağını oluşturan gençlerin e, bu hükümete oy vermeyeceği söyleniyor. Bunu herkes biliyor. Bunu nasıl kendi yönümüze e, çevirebiliriz diye bu Suriyelileri akılları sıra Türk vatandaşlığına geçirmek istiyorlar. Geçmezler kardeşim. Bak buraya yazıyorum. Geçmezler. Niye geçmezler? Adamlar üniversite sınavlarına girmeden direkt üniversiteye gidiyorlar. Üniversiteyi bitiyorlar. Benim çocuğum, öğretmenim, memurum, mühendisim, doktorum atama beklerken bunlar atama beklemeden direkt atanıyorlar. İş yeri açıyorlar. Bir tane vergi vermiyorlar. Sigorta sağlık hizmetlerinden bedava yararlanıyorlar. Her türlü gıda yardımını, erzak yardımını alıyorlar. Ben hastaneye gidiyorum. Önümde on kişi var. Bekliyorum.
Bu elinde kart vermiş devlet buna, bir tane kart, değişik kart. Pat giriyor içeri. Benim ülkemde benden daha iyi şartlarda yaşıyor kardeşim bunlar. Affedersin, padişahın sol taşağı gibi yaşıyorlar. Giderler mi? Gitmezler. Al bunları Türk vatandaşını. Hadi al, böyle bir hata yap. Al. Bak kaç tanesi kalıyor burada. Çünkü Suriye'de artık hayat başladı. İnsanlar sahillerde tatil yapıyor. İnsanlar havuzlara giriyor. Havuzlarda tatil yapıyor. Gece eğlenceleri yapıyor. Orada hayat başladı artık. Hayat başladı. Bizim bunlar da gitmiyorlar mı? Gidiyorlar bayramda. Tekrar geri geliyorlar. Çünkü gel, gelirler kardeşim. Sürekli e, yardım, sürekli yardım. Zaten de e, hastanelere, doğumhanelere gidin. İki tane Türk varsa sekiz tanesi şey, Suriyeli. Çünkü sürekli doğuruyorlar, sürekli yardım için. Ama onlara sor, bize de yardımı kim yapıyor? Avrupa yapıyor. Siz yapmıyorsunuz diyorlar. Yok böyle bir şey. Bu yüzden bu insanların yap bu insanlara Bolu Belediye Başkanı bir örnektir kardeşim. Bak bu adamın yaptığını yapacaksın. Suyu bir liraya mı içiyor? Onlar on liraya içecek dedi. Onlar da dedi iş yerine vergi verecekler dedi. Gidecekler benim dedi şehrimden dedi. Devlet de gönderir isterse. Çünkü devlette bunların adresleri var. Nerede yaşadıkları var. Diyecek ki kardeşim size bir ay müddet buradan çekip gideceksiniz. Kamyonunuzda, nakliyenizde ben karşılayacağım ama gideceksiniz diyecek. Bak nasıl da paşa paşa gidiyorlar. Devlet der mi bunu şimdi? Demez. Ya peki Afganistan'dan gelenler, bakın Özal döneminde, ben Özal dönemini, yani yaşım gereği Özal dönemini çok iyi hatırlayanlardan bir tanesi. Özal döneminde de ülkemize Afganlar geldi. Ama bunlar Türkmen Afganıydı. Amasya ve Tokat çevresine yerleştiler. Orada deri, dericilik sektörüyle uğraştılar ve dericilik e, konusunda sanayimizi e, sanayimize çok büyük katkılarda bulundular bunlar. Hatta Afgan derisi şu günümüzde bile e, meşhurdur bizim ülkemizde. Ama bu gelenler farklı kardeşim. Bunun ne olduğu belli değil. Bunlar tecavüzcü mü? Hırsız mı? Kelle kesen savaşçı mı? Ne olduğu belli değil bunlar. Bunlar sadece söyleniyor ki, bizim bildiğimiz deniyor ki zamanında Afganistan'da Amerika ile birlikte hareket eden, Taliban'a karşı savaşan. Şimdi Taliban Afganistan'ın baktığı bütün yüzde seksenine hakim, bundan sonra her yerinde alacak göt korkusundan Af- Amerika ile bir mütabakat, Biden'la görüştüler ya yakın zamanda bir mütabakat, ondan sonra bizim ülkemize akın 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 gelmeye başladılar. Neymiş bunlar, bizim kardeşimiz.
Kardeşim din kardeşliği diye bir şey yoktur. Bunu herkes anlasın. Soydaş kardeşliği vardır. Soydaş. Din kardeşliği olmuş olsaydı o coğrafyada, o coğrafyada binlerce yıldır kan akmazdı. Soydaş kardeşliği vardır. Aynı kültürü, aynı dili konuşuyorsan onunla kardeşsindir. Duydunuz mu siz bir tane Suriyeli, bir tane Türk'ün arkadaşı olduğunu? Bir tane Afgan'la bir tane Türk'ün arkadaşlık yaptığını, aynı evi paylaştığını duydunuz mu? Duyamazsınız kardeşim. Yapamayız bunlarla. Yapamayız. Bunlarla olmaz. Bunlarla kardeşlik olmaz. Bunlar yarın bizi sırtımızdan vurar. Nasıl vurar? Filistin Savaşı'nda, Trablusgarp'ta, Irak'ta, Yemen'de, Kültür Amare'de, bizim de Osmanlı askerlerini sırtından vuran bu Araplar değil mi? İngilizlerle birlikte işbirliği yapıp Osmanlı askerlerine <coughs> içtikleri sulara zehirler katıp öldüren bunlar değil mi kardeşim? Bunlardan dost olmaz. Bunu herkes anlasın. Bunlardan dost olmaz. Daha yakın zamanda ya, yakın zamanda daha Barış Pınarı Harekatı başlattık biliyorsunuz. Bir Barış Pınarı Harekatı'nda Filistin yıllardır bizim sırtımızda kambur, her türlü yardımı yaparız. Onun, onun uğruna Mavi Marmara'da kaç tane sivil insanımız e, İsrail askerleri tarafından öldürüldü. Şehit edildi. Barış Pınarı Harekatı'nda Filistin bizi kınadı ya. <laughs> Şaka değil ya. Bizi kınadı Türkiye katliam yapıyor diye ya. Beğenmediğiniz İsrail'de Karabağ Savaşı'nda işte Azerbaycan'a heronlar gönderdi. İnsansız hava araçları gönderdi. Bizi destekledi. Bunu ayırt edin artık. Bunu ayırt etmemiz lazım artık. Bunu görmeniz lazım. Böyle bakmayın artık. Lütfen böyle bakın artık. Objektif bakın. Ben, benim hayatımda tanıdığım dünyada en büyük liderlerden başında Atatürk gelir, sonradan da Cengiz Han gelir. Cengiz Han'ın torunu var Hülagü Han. Onun bir sözü var. Diyor ki Hülagü Han, benim için diyor en değerli ırk kendi halkımdır. Adam yıllar önce kendi halkından başka kimseden fayda olmayacağını görmüş. Ama bizim şu anda öyle mi? Ayrıştırılıyor. Bölünüyoruz. Emperyalist güçler bir ülkeyi bölecekse öncelikle öncelikle ayrıştırıyor. Bakın Irak'ta olmadı mı Şii-Sunni savaşı? Şii, öncelikle Şii, Şiilerle Sunileri birbirine getirdiler. Suriye'de olmadı mı Kürtler, Şiiler, e, şey Arap, Kürtler olmadı mı? Akıllı olalım arkadaşlar artık ya. Lütfen ya. Biraz aklınızı başınıza alın ya. Aklınızı başınıza alın. Artık biraz sağlıklı düşünün.
Suriye bizim için bin dokuz yüz altmışlı yetmişli yıllarda nasıl Türkler Almanya'ya akın akın göç ettiler. Almanya o zaman İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış, çalışacak insanı yok. Yaş, şeye falan hiç bakmadı yani, eğitime bakmadı. İster ilkokul ister ortaokul olsun dedi. Yani bizim insanlarımız oraya aldı komple. Ve on beş saat yirmi saat onları çalıştırarak, beyin takımıyla da onları çalıştırarak ne yaptı? Bu hale geldi. İşte Suriyeliler için de bizim ülkemiz bir Almanya şu anda. Evet. Suriyeliler bizim ülkemizi bir Almanya gibi görüyorlar. Onun için demiyorlar, demiyorlar mı Cumhurbaşkanınızın kıymetini çok iyi bilin. Onun gibi lider yoktur diye. Ya neden kendi Cumhurbaşkanlarını sevmiyorlar? Bizim Türk halkının bir özelliği vardır. Bunu unutmayın. Evet, birbiriyle çatışır, birbirini eleştirir ama olağanüstü bir durumda, savaş durumunda bir olur. Herkes bir olur. Bunlar ne yaptılar? Sattılar kendi ülkelerini. Geldiler bizim ülkemize mi fayda edecekler? Bunu öğrensin, öğrensin herkes. Şimdi bir de şey var. Ülkemizde çıkan yangınlar. Yani burada ilk defa bu yangın çıkmıyor bizim ülkemizde. Yıllardır çıkıyor ama çok kısa sürede söndürülüyor. Yani bu konuda çok şey söylemek istiyorum aslında ama hiçbir şey söylemeyeceğim bu yüzden. Çünkü çok canım yanıyor bu konuda. Ama diyor ki anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesi. Bakın aynen okuyacağım size. Anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesi diyor ki yanan ormanlardaki ağaçların yerine O G M Genel Müdürlüğü, yani Orman Genel Müdürlüğü yeni fidanlar dikmek zorundadır. Orada kamuya açılamaz, kamulaştırılamaz diyor yüz altmış dokuzuncu madde. Şimdi böyle bir şey oldu mu bugüne kadar? O yanan orman arazilerine e, oteller dikilmedi mi? Villalar dikilmedi mi? İnşallah bu, bu defa böyle olmaz. Ama ben inanmıyorum. Yine farklı şeyler olacak burada. Neden farklı şeyler olacak? Tam bu orman yangınları devam ederken, tam da bu orman yangınları devam ederken gavurun bile yapamayacağı, düşmanının bile yapamayacağı bir kararname çıkartıldı yirmi sekiz Temmuz'da, yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi bir yılında bizim ülkemizde Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. yirmi sekiz Temmuz'da. Bak bunu aynen okuyacağım size. Aynen okuyorum. Turizm Teşvik Kanunu adı altında yirmi sekiz Temmuz'da diyor ki, birinci maddesi devrendi. Kültür ve turizm gelişme bölgeleri dışında kalsa bile, kültür ve turizm gelişme bölgeleri dışında kalsa bile orman arazileri kamu yararı kapsamına alınarak turizm yatırımcılarına açılacak, yeri, mevki, sınırını Cumhurbaşkanı belirleyecek.
Anladınız mı? Ne demek bu biliyor musun? Kültür ve turizm gelişme bölgeleri dışında kalsa bile, bizim turizm nerede gelişiyor? Sahillerde gelişiyor. Ha, bunun dışında kalsa bile, yani içerilerde kalsa bile ormanlarda, bura kamu yararı kapsamında alınarak turizm yatırımcılığına açılacak. Yani ormanların içerisine de artık yani bu beşli çete belki de girecek, bir şeyler yapacak. Takip edeceğiz. İnşallah benim dediğim gibi olmayacak. Takip edeceğiz. Ama var ya bakın, zırh rant için bu ormanlar yakıldı ve siz buraları fidanlaş, fidan dikmeyerek kamu yararı adı altında betonlaştıracaksınız. Orada canlar gitti. Onların hakkı size helal değildir. Orada hayvanlar telef oldu. Onların hakkı size helal değildir. Yaşayıp göreceğiz, takip edeceğiz.